Merhaba sevgili İkizler Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz 5-11 Eylül haftasındaki enerji okumanıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Benimle birlikte olmayı tercih ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Genele bir okuma yaptığımızı hatırlatarak açılımımıza geçiyorum. Önce tarot kartlarımızla başlayacağız. Bakalım sevgili ikizlerimi benim bu hafta hangi enerjiler saracak, sarmalayacak? Aşk enerjiniz, kariyer enerjiniz ve para enerjiniz. O aşkta bir coşku, bir tutku, bir mutluluk, bir birliktelik, bir kavuşma. Ama nasıl? Boyu boyunuza, huyu huyunuza. Hani öyle derler ya, ben de öyle söyleyeyim istedim. Biri sanki çıkıp geliyor efendim. Eğer böyle biri hayatınızda ise onunla konuşacak, karşılaşacak, konuşacak, tanışacak, duygularınızı dile getirecek, flörtleşiyorsanız eğer daha ileriye adım atalım diyecek. Ya da evliyseniz, nişanlıysanız, sözlüyseniz, resmi bir birlikteliğiniz varsa eğer onunla daha uyumlu, adeta o ilk sevgili olduğunuz zamanlardaki heyecanla, masumiyetle, sevgiyle, huzurla, dinginlikle, uyumla bir hafta geçirecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Aşkta bir ortaklık kurmaya karar verecek. Ortaklık burada ne demek? Hani el ele verecek ve birlikte yürümeye başlayacak olabilirsiniz. Bir imza atmaya karar verecek olabilirsiniz. Bir nikah yapacak olabilirsiniz. Ya da hayallerinizdeki o kişiyle karşılaşacak, tanışacak ve biraz önce söylediğim gibi onunla bir duygu alışverişine girecek olabilirsiniz. Her şekilde sizi tamamlayacak. Aldığınız kadar verebildiğiniz, sevdiğiniz kadar sevilebildiğiniz, sizinle aynı hisleri, aynı amaçları, aynı istekleri yüreğinin ta derinlerinde duyan, hayattan beklentileri aynı olan bir eş ruh belki karşınıza çıkacak ve siz onunla el ele vereceksiniz gibi duruyor. Haydi hayırlısı, çok sevindim sizler adına sevgili ikizlerim.
Ve bir değnek prensi var iş hayatınızda. Demek iş hayatında hareketli günler başlıyor, eli kulağında. Kariyer hayatınızda bir hareketlenme, belki bir teklif, belki haber beklediğiniz yerden bir haber, belki bir iş başvurusuyla karşılaşma, belki bir planla, projeyle, satışla ilgili bir iş toplantısı ya da ekibinize katılacak olan çok coşkulu, aklı hızlı çalışan, olaylara farklı açılardan bakan, dinamik, heyecanlı bir kişi. Koç, Aslan, Yay burçlarından, ateş grubu, ateş etkileri gösteren genç, dinamik, coşkulu, çalışmaktan yılmayan bir kişi belki ekibinize katılacak, belki size destek olmak için gelecek, belki size yol göstermek, sorunlarınıza çözüm bulmak, sorularınıza cevap olmak için gelecek. Böyle bir kişi eğer iş hayatınızda, kariyer hayatınızda varsa belki onunla bir iş yapacak, ondan bir haber alacak, ondan bir çözüm isteyecek ya da siz bu kişi olacak olabilirsiniz. Yani kendinizi iş hayatında daha coşkulu, daha atılgan, daha tutkularıyla hareket eden, zihnini, çünkü siz ikizlerseniz, İkizler Burcu daha soğukkanlı, salt mantıkla davranabilir bazı durumlarda. İşte iş hayatınıza, yaptığınız işlere, işleri çözüm yönteminize daha tutku, daha coşku katacak. Belki o yönlerden yaptığınız işleri besleyecek, böylece işinizi daha çekici kılacak olabilirsiniz. Sunduğunuz projeyi daha çekici yöntemlerle, karşı tarafa daha etkili gelecek, daha ona hitap edecek şekilde sunacak olabilirsiniz. Bir şey satıyorsunuz, onu daha allayacak, pullayacak ve karşı tarafa göze daha hoş görünür şekilde satacak olabilirsiniz. İşinizi besleyecek, daha renklendirecek reklam çalışmaları, tanıtım çalışmaları yapacak olabilirsiniz. Bunlar aklıma gelenler. Lütfen sizler kendi hayatınıza göre bunları almaya gayret edin. Ancak kariyer hayatınızda sanki bir hareket, bir coşku, bir sıcaklık, bir hadi artık başlayalım, hadi artık yapalım, hadi artık fark edin, hadi artık satın alın tarzı bir ateş, bir hararet, bir hareket gelecek sanki kariyer hayatınıza gibi kartlar hissettirdi.
Para hayatınızda, para alanınızda bir adalet söz konusu. Hak ettiğiniz bir parayı talep edecek olabilirsiniz. Hak ettiğiniz bir para size gelecek olabilir. Yaptığınız işlerde bugüne kadar alacaklarınız olabilir. Onu tahsil edecek olabilirsiniz. Kanunla ilgili bazı durumlarınız söz konusu olabilir. Para alanlarında bir dava sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Bir mahkeme açmak, bir dava açmak ve belki bir mirası, belki hak ettiğiniz bir parayı, hak edişi, bir tazminatı almak isteyecek ya da alacak olabilirsiniz. Mümkün olduğunca çeşitlendirmeye gayret ediyorum. Sizler hayatınıza göre lütfen size uygun olduğu şekilde alıp uyarlamaya gayret edin. Hak ettiğiniz gelire kavuşacak da olabilirsiniz. Bugüne kadar çalıştım, çalıştım ama hak ettiklerimi hiç kazanamadım diyecek ve bunun karşılığında ektiğinizi biçecek. Belki bugüne kadar emek verdiğiniz işlerin artık gelir getirmeye başladığını görecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Hukukla ilgili, adaletle ilgili işlerden para kazanacak olabilirsiniz. Belki siz zaten adalet alanında çalışıyorsunuz. Bu alanda belki kendinizi tanıtacak, reklamınızı, tanıtımınızı yapacak, belki sonuçlandıracağınız bir davayla ünvan kazanacak, tanınacak ve hak ettiğiniz mevkiye, hak ettiğiniz ünvana, şana, şöhrete, paraya kavuşacak olabilirsiniz. Evet, hemen haftanın ruhu ikizler için bakalım bize ne diyormuş. Ona bakıyoruz. Haftanın ruhu ikizlerime der ki, antilop ruhu, hayat hızlanıyor. Ne dedik biraz önce? Değnek prensiyle biraz daha hadi bakalım, hadi bakalım sanki deneyecek gibi. Bu sevgili yol arkadaşlarım, antilop bazen canı içinde hızlanır, hareketlenir, kaçmaya çalışır ya da sahip olduklarını korumak için hızlı hareket etmek zorunluluğu hisseder. Belki sizler de bazılarınız için sahip olduklarınızı korumak adına ya da sahip olduklarınızı, hak ettiklerinizi elinizden kaçırmamak adına hayatın hızlanması gerekiyor. Sizin hızlanmanız, daha hızlı aksiyon almanız, daha hızlı karar vermeniz.
Belki aşkı kaçırmamak için, belki fırsatları, parayı, imkanları, sorumlulukları, projeleri, müşterileri elinizden kaçırmamak için biraz daha hızlanması gerekiyor. Biraz daha sizin hareketli olmanız gerekiyor. Biraz daha coşkulu, tutkulu olmanız gerekiyor. Belki o salt mantık dediğiniz daha soğukkanlı, daha keskin, belki sivri dilli tavrınızdan çok daha gönül çelen, daha tutkulara hitap eden bir dil kullanmanız, bir tarz kullanmanız gerekiyor. Hayatı daha ateşlendirmeniz, hareketlendirmeniz, ısıtmanız gerekiyor. Bunları da söylemem gerektiğini hissettim. Muhakkak aklınızın bir kenarında tutmanızı tavsiye eder kartlarımız. Şimdi birer tane kart çekeceğiz. Aşk, kariyer ve para kartlarımızın altına bakalım onlar bize nasıl ek açıklamalar yapacaklar. Inspiration, esinlenme, ilham olma, ilham alma, güven, empowerment. Peki bu sefer sondan başlayacağım. Para kartı. Sevgili yol arkadaşlarım, belki hukukla ilgili adalet sisteminden alacağınız güçle, onun vereceği bir kararla, onun nihayetlendireceği bir davayla güçleneceğinizi hissedecek olabilirsiniz. Güçlenecek olabilirsiniz para alanında. Finans anlamında, finansal olarak bir güç kazanma, bir gelir artışı belki. Belki hak ettiğiniz bir şeylere sahip olarak maddi durumunuzu düzeltme söz konusu gibi duruyor. Aşk hayatınıza geldiğimizde hayatınızdaki kişi size ilham olacak olabilir. Siz de belki çift olma düşüncesi yaratacak olabilir. Alacağınız rüyalarınızdan, belki çevrenizdeki mutlu çiftlerden, sağlıklı evliliklerden, güzel birlikteliklerden ilham alarak belki artık siz de aşkı hayatınıza katmak isteyecek, aşık olmak isteyecek, bulduğunuz, size uygun olduğunu düşündüğünüz kişiyle bir evlilik niyetine girecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Ya da sizler birilerine ışık olacak, onun hayatına ışık olacak, onu aydınlatacak, ona yaşam enerjisi, yaşam kaynağı, hayatının aşkı olacak olabilirsiniz. Ya da bulacağınız bu aşkla Kendinizi daha yaşama karşı tutkulu, daha coşkulu, daha pırıl pırıl parlayan bir modda hissedecek olabilirsiniz. Yani belki şairane duygularınız kabaracak, ilham alacaksınız. Yaptığınız işlerde belki size ilham kaynağı olacak. Farklı alanlarda size etkisi olacak aşk dünyanızdaki bu gelişmenin. Dolayısıyla bir esinlenme, bir aydınlanma, bir kapının aralanması, bir başka sanki siz olma yolunda ilerleme, belki sizin birilerine ışık olmanız, ilham olmanız, onu aydınlatmanız, onunla birlikte yürüme kararınızın belki hayatları aydınlatması söz konusu olacak gibi duruyor. Ve iş hayatınızda müthiş bir kendine güven duygusu geliştirebilirsiniz. Bu bir. İkincisi sadece güvenilir olduğunuzu, size güvenilebileceğini hissettirecek olabilirsiniz. Siz kendinizi çok güvende hissedecek olabilirsiniz. Sahip olduklarınızı göstererek, işinize tutkuyla bağlanarak, daha coşkulu çalışarak, daha güzel projeler üreterek, yaptığınız işi hak ettiği şekilde sunarak kendinizi daha güvenli hissedecek olabilirsiniz. Yahut da ilahi sistemin size vereceği güvenle ileri atılacak yeni projelerin ayak seslerini duyuracak, tanıtımlarını yapacak, başlangıçlarını belki oluşturmaya çalışacak, bunların duyurusunu yapacak olabilirsiniz. Sizler lütfen kendinize göre, hayatınıza göre alın sevgili yol arkadaşlarım. Bakalım İkizler Burcu yol arkadaşlarım için Tanrıça rehberliği neler diyor? Rhiannon, büyücü kadın, temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Demek burada bir büyücülük niteliği uyandıracak olabilirsiniz. Tezahür ettirme gücünüz söz konusu olabilir. Alacağınız ilhamlarla, esinlenmelerle, Temiz niyetlerinizi, iyi niyetlerinizi, saf, kirlenmemiş. Zaten burada da saf, kirlenmemiş, henüz hayatın deneyimleriyle lekelenmemiş, art niyetlerle yaralanmamış, saf bir aşktan, o aşkın ilk başlangıç, güzel, çocuksu hallerinden bahseder. Dolayısıyla temiz niyetlerle başlayacağınız, temiz niyetlerinizi öne sürerek yardım isteyeceğiniz bir hafta olacak ve size gelecek, sunulacak ilhamlarla niyetlerinizi hayatınıza geçirecek, istediklerinizi gerçekliğe dönüştürebilecek, hayatınıza çekebilecek olabilirsiniz. Tabii burada kilit anahtar kelimeler var. Temiz niyetler. Temiz niyetler çok önemli sevgili yol arkadaşlarım. Yaptığınız her işte iyi niyetli olmak, adil, merhametli ve erdemli davranmak. Bunları yaptığınız müddetçe evren tarafından destekleneceksiniz ve sahip olduğunuz güçleri aktive ederek istediklerinizi hayatınıza çekebileceksiniz. Bu hafta sihirli bir hafta. Bu hafta mecazen siz bir büyücüsünüz. İnsanları büyüleyecek ve hak ettiklerinizi alabilmek için onları etkileyebileceksiniz. Etki altına alabileceksiniz. İşte böyle sevgili ikizlerim. Kartlarımızın dediğine göre haftanız bu şekilde geçecek. Umarım memnun kaldınız. Umarım bu serin havalardan, bu değişik havalardan etkilenen sesim sizleri çok fazla rahatsız etmedi. Haftanız nasıl gelirse gelsin güzellikleriyle, uğurlarıyla, hayırlıklarıyla gelsin. Ve güzellikler getirsin size. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.